Sevgili dostlar, Rusya'da bir Mansur kanalından hepinize selamlar. Bu videonun başında da gördüğünüz gibi Rusya'da üniversite okumak burslu bir şekilde iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört senesi bursiyer öğrencileri belli oldu ve iki yüz elli kişi bu burstan yararlandı ve kazandı. Şu anda eğitime başlamış durumda ve hayatlarına devam ediyorlar. on bir gün önce Burs Evi'nin iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş kayıtları için açıklama yaptığını gördüm ana sayfasında ve bütün arkadaşları bilgilendirmek için arkadaşlar böyle bir video çekmek istedim. Şu anda tarih on bir Eylül akşam saat yedi. Yani ben şu anda saat farkı olarak yedi saat şu anda genel Moskova ve Türkiye saatiyle önünüzdeyim arkadaşlar. Bu videoda belirtmek istediğim, Rusya'da burslu üniversite okumak için aslında çok fazla bir doküman işinize gerek yok. Üniversiteye kayıt olurken bildiğiniz gibi şu an lisans için bahsediyorum. Lise diploması ve lise transkripti en başta isteniliyor. Bundan sonra tabii ki de bunların apostilleri, çevirileri ve noter onayları isteniyor. Bunlar tabii ki de Burs Evi'nin size açıklama kısmında bırakacağı notta göreceksiniz. Ama şu an bir bursiyer olarak başvuru yapabilmeniz ve mülakatlara katılmanız için ana sisteme girip veya Rus Evi Ankara yazarak Instagram üzerinden onlara ulaşabilir ve ben de bir bursiyer olarak başvuru yapmak istiyorum. Mülakatlar ne zaman? Size bir kod verilecek ve bu kodla arkadaşlar sisteme kayıt olacaksınız. Kayıt olduktan sonra bir iki belge yükleyeceksiniz ve mülakata başlayacaksınız. Mülakat ortalama arkadaşlar bir gün size verilen bir saat içerisinde ister online ister Ankara'da yüz yüze gidip görüşebilirsiniz. Yüz yüze veya online'ın ikisinde des veya normal bir avantajı yok. Aynı, yani sonuç olarak maddi açıdan yetersiz olabilir veya bir eğitim için farklı bir şehirde veya bir seyahat için farklı bir ülkede olabilirsiniz. Bu yüzden ondan yana sıkıntı yok. Hızlı bir şekilde video çekip atacağım arkadaşlar. Çok detaylara girmeyeceğim çünkü kısa bir tarih kaldı ve bana soracağınız soruları açıklama kısmında yorumlarda ulaşabilirsiniz. Ama daha çok Rus evine sorup orayla iletişimde olmanız benim açımdan veya sizin açınızdan daha avantajlı olur arkadaşlar. Çünkü bir saat farkı nedeniyle sizlere geç yanıt verebilirim. Siz akşam onda yazarken ben sabah belki beş olduğu için yanıt veremeyebilirim. O yüzden kusura bakmayın. E, şunu belirteceğim. Dediğim gibi lisans, yüksek lisans ve doktora herkes bu bursa başvuru yapabilir. Tabii ki de her sene iki yüz veya iki yüz elli kişi bu burstan yararlanıyor. Bana çıkmaz demeyin, şansınızı deneyin. Çünkü bugüne kadar Rusya'da üniversite hayatımda birçok insana bursa başvurun diye bilgilendirmişken video olmasa dahil yazanlara herkese çıkmıştı ve benim temel sıkıntılarım vardı. İnsanlar niçin bu bursa sen başvuru yapmıyorsun dediği zaman ise düşündüm ve başvuru yaptım. İlk senemde kazandım. Başta bu bursu kazanmama vesile olan Rus Evi Ankara ve e, gerçekten destekçi olan bir abim var. Ona da çok teşekkür ediyorum arkadaşlar buradan. E, sizler de bu bursa başvuru yapmak istiyorsanız Rus Evi Ankara Instagram hesabı üzerinden onlara ulaşabilirsiniz. Başvuru yaptıktan sonra arkadaşlar mülakat tarihi, mülakat yaklaşık sizinle bir on veya on beş dakikalık bir iletişim.
En büyük sorulardan bir tanesi, arkanızda bu kadar insan sıra beklerken ve orada okumak isterken bu bursu niçin size vermeliyiz tarzında bir soru gelecek. Aslında mental olarak kendinizi bu soruyu hazırlarsanız daha iyi olur ve kendinizden emin bir şekilde ifade ederseniz bu da sizin açınızdan daha iyi olur. E, tabii ki de genel yaşam şeyi olarak bir tık daha böyle çekingen olabilirsiniz bazı arkadaşlarımız. Onlar da korkmasın, herkese iyi davranıyorlar. E, şunu söyleyeceğim sadece arkadaşlar. Saçım bile yani yıkamadan geldim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bu videoyu çekeyim, ulaştırayım diye. Çünkü çok arkadaş yazıyordu. Yani şu anda yaklaşık tahminimle yirmi gün gibi bir süreniz kaldı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde iletişime geçin. Şunu söyleyeceğim. Rusya'da üniversiteyi parayla da okuyabilirsiniz ama e, daha çok burs hakkı varken bursa başvurun. Parayla okuyan arkadaşlar işte şöyle bir şey yapabilir. Bir sene hazırlık alabilir. Hazırlık bitimine doğru tekrar önümüzdeki seneye başvuru yaparak ikili avantaj etmiş olur. Hazırlığı aradan çıkartmış olur arkadaşlar. Veya hazırlık konusunda yetersiz olduysa bir daha ücretsiz eğitim alabilir. En çok sorulardan bir tanesi de şu. Abi ben bursa başvuracağım ama dili bilmiyorum. Sizin herhangi bir dili bilip, dili bilip bilmemeniz önemli değil onlar için arkadaşlar. Hazırlığı ücretsiz bir şekilde zaten bir sene alıyorsunuz. Dil bilgisi olan arkadaşlar ise hani günlük B bir seviyesinde veya kendini iyi bir şekilde eğitimde hem anlatabilecek hem anlayabilecek hem yazabilecek derecede ise veya şu anda Rusya genelinde hazırlık okuyan arkadaşlar varsa onlar birinci sınıftan başlayabilirler. Ama hiçbir dil bilginiz yoksa yine yapabilirsiniz. Ayrıyeten şuna da açıklama getireceğim arkadaşlar. İlla Rusça okumayabilirsiniz. Bunun yerine İngilizce hazırlık da alıp İngilizce bölüm de okuyabilirsiniz. Bu tamamıyla size bağlı ve bunu belirtmeniz gerekiyor. İngilizce okusam burs alır mıyım falan tarzında da düşünmeyin. Tabii ki de alabilirsiniz arkadaşlar. Konuya şöyle mantıklı bir açıklama getirirseniz. Ben zaten İngilizce öğrenmek istiyorum. Rusya'da yaklaşık hazırlık, eğitim dahil falan filan dört beş sene bulunacağım için veya tıp okuyacak arkadaşlar altı sene bulunacağım için zaten günlük yaşantımda Rusçayı iyi bir şekilde çözebileceğimi ve kendimi geliştirebileceğimi inanıyorum tarzında açıklama yaparsanız o konuda da artı bir gol atmış olursunuz. Hızlı bir şekilde yani şöyle bir anlatmak istedim. Fazla da vaktinizi almak istemedim. Eğer daha farklı sorularınız olursa Rusya'da bir Mansur veya Asya'da bir Mansur kanalından bizlere Instagram üzerinden ulaşabilir veya sosyal medyamızda açıklama kısmında YouTube'da telefon numarasından WhatsApp'tan bize ulaşabilirsiniz. Bu videoda şunu belirteceğim arkadaşlar. Lütfen yani üniversite okumak isteyen gelen arkadaşlar tabii ki de olacak ama bir o kadar da bursa başvuran arkadaşlara şunu söyleyeceğim. Ee, buraya çalışmak için olunabilir, o olabilir, bu olabilir ama bursa gerçekten ihtiyacı olan arkadaşlar başvuru yapsın ki İhtiyacı olmayan birçok insan var. Adamlar eğlenmek için geliyor. Eğlenelim, yatalım, okulu okumayalım. Hani paranızla yapsanız bunu yine anlarım ama bursluyken arkadaşlar bu kadar abartıya girmeniz kötü olur. Gerçekten eğitim almak istiyorsanız arkadaşlar bu bursa başvuru yapın. Çünkü gerçekten birçok insan var ve bu bursu hak edecek birçok insan o sırayı bekliyor. Ve maalesef ki iki yüz veya iki yüz elli kişi, hatta bu sene çok depremzedelerden dolayı böyle bir avantajdan dolayı normalde yüz elli artı elli yedekte iki yüz kişi oluyordu arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla. O yüzden bursa gerçekten ihtiyacı olan arkadaşlar yapsın. Onun dışında pek de fazla söyleyecek bir şeyim yok. Gerekli diğer evraklar zaten mülakattan sonra, eğer mülakat sonucunda kazandığınızda arkadaşlar sizlerden istenilen evraklar var. O zaman gerekirse bana yazabilirsiniz veya Rus Evi Ankara hesabı veya eski bursiyerlerin oluşturduğu gruplardan onlardan bilgi alarak başvuru yapabilirsiniz. Ee, şunu da söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, birçok soru geliyor. Abi hangi üniversiteye yazabilirim? Ee, bir kardeşiniz olarak şunu belirtmek istiyorum. Ee, bildiğiniz çok popüler üniversiteleri yazarsanız Moskova Rudin Üniversitesi, Kazan Federal Üniversitesi, şuna şöyle bir açıklık getireceğim arkadaşlar. Bu üniversitelerde eğitim almak isteyebilirsiniz ama olay şu ki arkadaşlar, bu üniversitelerde okuyan birçok Türk ve yabancı öğrenci arkadaşlar ve siz bir bursiyersiniz. Derslerden kaldığınız takdirde önümüzdeki sene ücretli bir şekilde okuyacaksınız ve, e, çok fazla yabancı öğrencinin olduğu yerde ve çok popüler üniversitelerde bursiyerlerin okuması bir tık daha zor olabilir. O yüzden üniversiteyi yazarken bir tık daha arş değil de kendinizi okuyabileceğiniz standart üniversiteleri yazmanızı tavsiye ederim. Gerçekten bursiyerlik konusunda bilgisi olan insanlar bu tarz üniversitelere gidip yazıyor diyeyim. Tabii ki de yine yazabilirsiniz kendinizden eminseniz. Ama derseniz ki abi ben eğitim konusunda, e, çok profesyonel bir öğrenci değilim. İşte ben Rudin'de veya işte Rusya'da ilk yetmişte olan, dünya sıralaması olan bir üniversitede okumak istiyorum. Bunlar sizi bir tık daha zorlayabilir arkadaşlar. Rusya'da bir Mansur kanalı sevgiyle sunar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şunu da belirteceğim tekrardan arkadaşlar, bursa başvururken hiçbir eğitim firması size burs konusunda bir olanak veya avantaj sağlamaz. O yüzden evrak hazırlarken yok ben bir eğitim firmasıyla anlaşayım falan tarzında şey yapmayın. Bunu şahsen yapıyorsanız kusura bakmayın, siz bursu kazanacak layık insanlar değilsiniz benim gözümde. Çünkü beş yüz veya bin dolar verip de lise diploması ve transkripte ayarlayan insanlar bana göre saçma insanlardır. Çünkü zaten bursa başvuruyorsunuz. Buraya gelirken de şunu şöyle söyleyeceğim. Buraya gelirken bilmediğiniz için sıkıntı yaşayan insanlar var. Arkadaşlar zaten burs grubunda aynı şehre yirmi tane öğrenci gideceksiniz ve eski bursiyerler sizin şehrinizde ise yardımcı oluyor. Benim olduğum şehirde biz toplamda üç kişiyiz arkadaşlar. Ama zaten üçümüz de kendimizi ifade edebilecek kadar ve her türlü anlaşacak kadar Rusça bildiğimiz için sıkıntı yok. Bize kimse şey yapmadı ama Diğer şeylerde yardımcı olurlar. O yüzden kimseye gidip de para yedirmeyin. Bunu bakın bir daha söylüyorum. Bizim Türkler bu konuda gerçekten çok hata yapıyor. Gidiyorlar beş yüz bin dolara yardım istiyorlar. Ve bursu kazanamayan öğrenci arkadaşlara da şunu söyleyeceğim. Sizler bir genç biri olarak arkadaşlar eğitim firmalarına yıllık yaklaşık sekiz dokuz on bin dolar vermektense bir genç biri olarak okumak istediğiniz üniversiteye mail atarak e, aslında sekiz dokuz bin dolarlık üniversitenin üç bin veya iki bin beş yüz veya dört bin max olduğunu anladıktan sonra onlara yatırabilirsiniz. Bir eğitim firmasına sekiz dokuz bin vermek yerine arkadaşlar dört bin dolar eğitime beş yüz dolar da orada okuyan bir Türk arkadaşa verip bütün evrak işlerinizi hallettirebilirsiniz. Bir tık olayı bu yandan bakın. Hem sizin genç öğrenci arkadaşınız paranızı kazanmış olur. Moskova, Petersburg, işte aklınıza gelebilecek bütün şehirlerde Türk öğrencileri var zaten. Bana yazın, ben size en eğitim iyi öğrencileri yönlendiririm. Onlar size yardımcı olur. Siz de onlara eğitim firmasını üç dört bin kaptırmaktansa beş yüz dolar verir, yardımcı olursunuz birbirinize. Eğitim firmalarını da kötülemiyorum. Bu işi layığıyla yapan zaten bilindik eğitim firmaları var. Onları söylemeyeceğim. Zaten kendileri, e, kendileri biliniyorlar zaten, yani iyi bir firmalar. O yüzden size şunu şöyle yapın diye demeyeceğim. Ama bazıları parayı alıyor, bir anda bakıyorsun parayı veriyorsun kaçıyorsun. Eğitim firmasının şirketi bile yok. Arkadaşlar bunu yaparken eğitim firmasının şirketinin olup olmadığını, İstanbul'da temsilcilerin olup olmadığını veya Ankara, İzmir bilindik yerlerde bunlara lütfen dikkat edin. İlla burada yaşıyorlar, öğrenciler, eğitim firmaları var diye şey yapmayın yani. Ama iyi bir şekilde araştırmanızı öneriyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere. Baka, bay bay.